Merhabalar, Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bahçemizde açan çiçekleri göstermek istedim. İki part olarak yapacağım. İlk önce bu kısımdakileri göstereceğim. Sonraki videoda da diğer kısımdakileri. Şöyle gördüğünüz gibi hercai menekşemiz. Burada da sinamekilerimiz var. Şöyle sarı sarı. Oldukça şifalı bir bitki. Şöyle gördüğünüz gibi. Çiçekleri çok güzel. Burada yakında ağaç bamyası da çiçek açacak. Bu da süs narımız. Normal narımızın çiçekleri yeni geçti. Üzeri doluydu onun da. Arkada yoncalar da var. Burada tekrar hercai menekşelerimiz var. Bu da sinir otunun tohuma geçiş hali. Burada gül atmilerimiz de var. Çiçekleri çok güzel ve kocaman. Devasa çiçekleri var. Bu açık pembe olan, bir de kırmızı gibi koyu pembe renk olan var. O daha açmadı. Malabar ıspanağının çiçekleri de bu şekilde oluyor. Artık yavaş yavaş meyveye dönüyorlar. Şöyle gördüğünüz üzere. İyice böyle siyah dönünce olgunlaşmış olacak. Bunlar da fare kulağı otu. Onların da çiçekleri çok güzel. İleriden devam edelim. Burada hebe çiçeğimiz var. Onun da çiçekleri çok güzel. Aslında normalde lila açıyor. Ama bu sene daha bir beyaz oldu. Bir de geçtikçe rengi açılmaya başlıyor. Şöyle gördüğünüz gibi o da açtı. Arkada ebe gümeci var. Onun üzeri çiçek dolu, maşallahı var. Bol bol açıyor. Ve gül. Kokusu da güzel. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada da sanırım lobelia'ydı adı. Gördüğünüz gibi. Onun da üzeri çiçek dolu. Tabi ekranda böyle göründüğüne bakmayın. Rengi bayağı bir koyu ekranda göründüğünden.
Arkada gün güzellerini de göstermek istiyorum. Onların da üzeri çiçek dolu. Birçoğu açıp geçti bile şöyle. Turuncu gün güzeli. Bunun da çiçekleri çok güzel. Ve bu da beyaz yoncamız. Şöyle çiçekleri beyaz oluyor. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.